Kadir çıkıyor, koş koş. Kadir düşecek, koş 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 koş. Ha düşüyor düşüyor.
Baba! Baba!
Parka geldin, niye bağırıyorsun herkese, niye çağırıyorsun? Elif neredesin?
Buradayım da bak bak uçuyor. Uçuyor.
Eğlenceli mi?
Çok eğlenceli. Ya sen de çıksan kamerayı bana ver ya da.
Sen beni çek o zaman, ben kayayım.
Olur. Babacığım. Kamerayı bana ver. Ben çekeyim ne olur.
Tamam. Kadir çıkıyor, koş koş. Kadir düşecek, koş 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 koş. Geliyor.
Gel gel.
E, düşersin, yavaş yavaş düşersin.
Çok hızlı. Çok hızlı.
E, tut ablası, dikkat et, tut onu.
Abla gel atsana.
Ne <laughs> yapıyorsun Kadir?
Bak gidiyoruz arkadaş.
Buraya bak Elif. Arkasına geç, buraya bak be. Arkasına geç Kadir'in. Bir de yan tarafa oraya geç bakayım bir. Evet. Bir daha geç. Gidiyor gidiyor gidiyor. Kardeşin gidiyor, koş. Kay hadi Kadir gel. Kay. Düşe... Kay... Ya çocuklar.
Bak Kadir çek, Kadir ne yapıyor bak bir bak.
Kadir buraya gelsene.
Aa, baba oraya çekil kamera çok
Ne? Nerede kim? Elif. Abla nerede? Abla nerede? Elif. Nasıl gittin oraya? Ben? Işınlanmayı mı öğrendin? Sen sihirli annemdeki çilek sen misin? Yoksa kivi misin sen? Ha düşüyor düşüyor. Videonun tam burasında Kadir düştüğü için videoyu yarıda kestim çocuklar. Ama merak etmeyin, Kadir şu an iyi.